Merhaba arkadaşlar. Bugün size anlatacağım şey sadece bir motivasyon konuşması değil. Bu, hayatımdan gelen gerçek deneyimlerin ve neden network marketingi seçtiğimin, bu işi yaparken neler fark ettiğimin, neden hala bu yolda yürüdüğümün tüm açıklığıyla paylaşımıdır. Bugün bu konuşmayı dinlerken nerede olursanız olun, hangi sıkıntıyı yaşıyor olursanız olun, şunu hissedeceksiniz. Ben de yapabilirim. Ben de bu işe başladığım ilk günlerde sizden farklı değildim. Ellerim titriyordu, kelimeler ağzımdan düzgün çıkmıyordu. İçimde hep şu soru vardı. Gerçekten bu işi yapabilir miyim? Kendime yüzlerce kez sordum. Ama şimdi dünyanın dört bir yanında on binlerce partnerle birlikte çalışıyor. Hayalini bile kuramadığım bir hayat yaşıyorum. İnsanlar bana hep şunu sorar. Nasıl bu kadar büyüdün? Ben de şöyle cevap veririm. Vazgeçmediğim için. Bu işte bir akış vardır. İnsanlarla sürekli tanışmak, sürekli anlatmak, sürekli adım atmak. Bu akış kesildiğinde ne olur biliyor musunuz? İnsan kendini küçük hisseder. Başkalarının tepkilerine karşı aşırı hassas olur, endişeye kapılır. İlk görüşmeye gittiğim günü hatırlıyorum. Karşımdaki kişi bana "Bu piramit mi?" diye sorduğunda hiçbir şey diyemedim. Kafam bomboştu. Dudaklarım kurumuştu. İçimden sadece şu geçiyordu. Ya bana garip bakarsa? Ama zamanla ve tecrübeyle şunu öğrendim. Önemli olan o soruya mükemmel bir yanıt vermek değil. Önemli olan gözlerimdeki ifade, duruşum ve bu işe ne kadar inandığımdır. Eğer ben inanmıyorsam karşımdaki hiç inanmaz. Peki ne yapmalı? Bir akış oluşturmalıyız. Bu işte sistem budur. Her defasında insanları birebir ikna etmeye çalışmak yerine onları sisteme davet etmeliyiz. Bu nedenle Zoom toplantıları yapıyoruz, seminerlere katılıyoruz, videolar gönderiyoruz, geri bildirim alıyoruz. Bunların hepsi sistemin bir parçasıdır. Bu işi yalnız yapmak zordur ama sistem içinde yaparsanız herkesin başarılı olma şansı vardır. Bir kişiyi ikna etmeye çalışmak yerine sistemi kullanarak aynı anda 10 kişiye ulaşmak çok daha verimlidir. Ve en önemlisi senaryo, yani konuşma metni. Birçok kişi bunu ezberlenmesi gereken bir şey sanıyor. Hayır. Bu sizi koruyan bir kalkandır. Sarsıldığınızda tutunabileceğiniz dayanak noktasıdır. Biri size "Ne kadar kazanıyorsun?" diye sorduğunda panik yapmadan doğal ve güvenli bir şekilde cevap verebilmek. Biri "Bir düşüneyim" dediğinde bile sarsılmadan gülümseyerek cevap verebilmek. İşte senaryonun sağladığı güç budur. Senaryo ezberlemek değil, onu kendinizin bir parçası haline getirmektir. O zaman artık o bir ezber değil, sizin hayatınızdan çıkan gerçek bir mesaj olur. Bu iş, insanla insanın tanıştığı, güven inşa ettiği, birlikte büyüdüğü bir yolculuktur. Sadece ürün satmak değil, hayatlara dokunmak, yaşamları dönüştürmektir. Ürün sadece bir araçtır. Gerçek olan insandır. İnsanları anlamak, empati kurmak, birlikte hayal kurmak.
İşin özü budur. Arkadaşlar, biz sadece bir iş peşinde değiliz. Hayatlarımızı değiştirecek bir fırsat inşa ediyoruz. Ben neden bu işe hala devam ediyorum biliyor musunuz? Başta sadece para içindi. Ama zaman geçtikçe fark ettim ki bu sadece gelirle ilgili değil. Birinin hayatına etki edebilmek, onun geleceğini değiştirebilmek, işte bu paha biçilemez bir değerdir. Bir gün biri bana gelip şöyle dedi: "Çok teşekkür ederim, sayenizde hayatım değişti." İşte bu tek cümle bana bir gün daha koşacak gücü verir. Gerçek tatmin budur. Şu anda bile birileri korkuyor. Ya acaba ben de yapabilir miyim? Topluluk önünde konuşabilir miyim? Ben bu sektöre uygun biri değil miyim? Ama size garanti veriyorum, ben de öyleydim. Başarıya ulaşan herkes başta öyleydi. Önemli olan cesaret edip ilk adımı atmaktır. Bazı insanlar diyor ki, ben çok içine kapanığım, bu işi yapamam. Ama aslında içine kapanık olan insanlar daha başarılı olur. Çünkü onlar insanlara gerçekten kalpten yaklaşır. Gösterişli sözlerden daha değerli olan şey samimiyettir. Elinizdeki şey yalnızca bir dağıtım modeli değil. Tüm dünyayla bağlanabileceğiniz bir platformdur, yılda milyonlar kazanabileceğiniz bir sistemdir. Ama bu sistemi çalıştırmak için sadece bir şeye ihtiyacınız var. Karar. Kararsızlık hiçbir şey kazandırmaz. Ama harekete geçerseniz mucizeler başlar. Şimdi size sormak istiyorum. Bu işi neden yapıyorsunuz? Şu an kimler için yaşıyorsunuz? Ve şimdi değilse ne zaman başlayacaksınız? Dünya hızla değişiyor ve fırsatlar hızla kayboluyor. Bugün, şu an sizin fırsatınız. Bu sistem size gösterecek. Siz de yapabilirsiniz, yalnız değilsiniz. Biz birlikteyiz. Bir akış oluşturun. Sistemi öğrenin. Sürekli ilerleyin. O zaman sizin zamanınız mutlaka gelecektir. Artık sadece izlemeyin. Başkalarının başarılarını uzaktan izlemekten vazgeçin. Sıra sizde. Hemen şimdi başlayın. Ve unutmayın. Başarı sadece özel insanlara ait değildir. Hazırlıklı ve cesaret eden herkes içindir. Siz buna hazırsınız. Bu konuşmayı burada dinleyen herkes aslında ilk adımı atmıştır bile. Buraya kadar benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Artık sıra sizde. Başarınızı tüm kalbimle destekliyorum. Teşekkür ederim.